Teravih namazı evde, cemaatle veya ferdi şekilde nasıl kılınır? Teravih namazı 4 rekatta bir selam vererek kılmak caiz ise de 2 rekatta bir selam vererek kılmak daha faziletlidir. Bu namazın her 4 rekatının sonunda bir miktar oturup dinlenmek müstehaptır. Bu dinlenmelerde tehlil yani La ilahe illallah demek ve salavat ile meşgul olunması uygundur. Eğer ki evde ferdi olarak ihya edilecekse sessizce kıraatler yapılır ve ikişer veya dörder şekilde kılınır. Teravih namazı bayan veya erkek fark etmeksizin bu şekilde kılınır. Teravih namazı evde, cemaatle veya ferdi şekilde nasıl kılınır? İlk önce yatsı namazının sünneti kılınır, ardından yatsı namazının farzı kılınır. Farzın ardından yatsı namazının son 2 rekat sünneti kılınır. Bundan sonra evde cemaatle kılınacaksa müezzin teravih namazı için nidada bulunur. Böylece imam ile birlikte teravih namazına niyet edilerek başlanır. Diyanet İşleri Başkanlığı teravih namazlarının ikişer rekat olarak kılınmasını tavsiye etmişse de dörder rekat olarak da kılınmaktadır. Birinci rekat teravih namazına niyet ettikten sonra tekbir alınır ve eller bağlanır. Sırasıyla imam ve cemaat Sübhaneke duası okur. Sadece imam gizli Euzu Besmele çeker. Fatiha suresi ile birlikte Zamm-ı Sure veya Zamm-ı Sure yerine geçecek miktarda Kur'an-ı Kerim okur. Rükû ve secde yapılır.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İkinci rekat. Şafilerde Euzu Besmele sesli, Hanefilerde sessiz okunur. İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure okur, rükû ve secde yapılır. Ardından tahiyyatta oturulur. İki rekat şeklinde kılınacaksa imam ve cemaat tahiyyat duası, salli barik dualarıyla Rabbena duaları okur ve selam verir. Eğer dörder rekat olarak kılınacaksa ilk tahiyyatta oturulduğunda imam ve cemaat tahiyyat duası ve salli barik dualarını okur. Sonra üçüncü rekata kalkılır.
Allahu Ekber.
3. Rekat. İmam Hatip ve cemaat Sübhaneke sadece İmam Euzu Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secdenin ardından 4. rekata kalkılır.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
4. Rekat. Sadece İmam Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okur, rükû secde yapılır ve oturulur. Bu oturuşta imam ve cemaat tahiyyat duası, salli barik, Rabbena duaları okuyarak sağ ve sol tarafa selam verilir. Teravih namazı toplam kaç rekat kılınacaksa rekatlarda sıralama bu şekilde devam eder.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Teravih namazının ardından vitir namazı cemaatle kılınır. Cemaatle kılınan namazda imam her rekatta Fatiha ve Zamm-ı sureleri sesli bir şekilde okur.